Merhaba, ben uzman doktor Ebru Akçakanat. Candida bağırsak florasında eğer normalden fazlaysa pek çok işareti var. Bugün bunlardan bahsetmek istiyorum. Kliniğimde klinik mikrobiyoloji uzmanıyım. Bütünsel tedaviler yapıyorum ve Candida ile ilgili de farklı şikayetleri olan birçok kişiyle karşılaşıyorum ve neredeyse her gün. Candida eğer normalde bağırsak floramızda olan bir maya aslında bir mantar ve normal olması sağlıklı bireylerde bizim için görülebilecek bir durum. Ama fazla ilaç kullanımı, kronik hastalıklar, otoimmün durumlar, antibiyotik kullanımları, bozuk beslenme gibi durumlarda Candida'nın normal floradaki sayısı artıyor ve bağırsak florasını bozmaya başlıyor. İşte bu durumda kişilerde şikayetler başlıyor. Aslında şikayetlerin başladığı dönem sizin için çok daha önceden başlamış bir süreç demek bizim için. Çünkü öncesinde bozulmuş pek çok durum var. Neler olabilir peki Candida'nız fazlaysa? Size bugün özellikle 10 belirtiden bahsedeceğim. Bu 10 belirtinin ilki ve bence sizin için en önemlisi şekere ve karbonhidrata aşırı düşkün olmak. Hocam ben hiçbir şey yemesem de olur, sürekli canım şeker istiyor, sürekli ekmek, hamur işleri yemek istiyorum diyorsanız bu sizin bağırsak floranızın ve kandidanın normalden yüksek olduğunu düşündürecektir. İkincisi vajinal kaşıntılar, anal bölgede kaşıntılar, bu tip şikayetlerinizin olması, hatta vajinal beyaz peynirimsi akıntılarınızın olması. Üçüncüsü ağızda pamukçuk dediğimiz, aft dediğimiz yaraların ve kandidaya özel lezyonların olması ki beyaz görünen lezyonlardır bunlar. Dördüncüsü özellikle kişilerin sürekli yorgun hissetmeleri. Yorgunluk, halsizlik şikayeti de bağırsak floranızla birebir eşdeğer bir sorundur. Beşincisi sürekli tekrar eden idrar yolu enfeksiyonları, idrar yanmaları olması. Antibiyotik kullandığınız geçti ve tekrar tekrar ediyorsa bu da sizin için çok önemli bir gösterge. Altıncısı mide bağırsak sorunları ki bunlar da kişiler için özellikle şişkinlik olabilir, gaz olabilir, ishal ya da kabızlık sorunları olabilir, hazımsızlık olabilir ve sürekli burada bir dolgunluk ve rahatsızlık hissi hissetmek kandida için çok temel bir gösterge. Yedincisi sinüs tıkanıklıkları, yani sürekli alerjiniz varmış gibi burada burunda doluluk hissi, sinüs tıkanıklığı gibi, baş ağrısı gibi şikayetler de sizin için gösterge olabilir. Sekizincisi cilt sorunları. Dermatit, ürtiker gibi, cilt döküntüleri gibi, kaşıntılar gibi sorunlar da bağırsak florası bozukluğunun en temel göstergelerinden. Dokuzuncusu eklem ağrıları. Yaygın eklemlerinizde, dizde, kollarda, ellerde, eklemlerinizde ağrılar oluyorsa kandida ve bağırsak floranızın bozuk olduğunu düşünebiliriz. Ve 10 ağız kokusu. Ciddi bir amonyak kokusu. Ağız kokunuz varsa ve sizi rahatsız ediyorsa, amonyak gibi de kokan bir kokuysa kandida normalden fazladır ve tüketirken özellikle parçalanırken açığa salınan gazlardan dolayı bu kötü koku hissediyorsunuzdur. Bunlar varsa kandida için sağlıklı bir beslenme programı uygulayarak, vitamin mineral eksiklerinizi dengeleyerek iyileşebilirsiniz, sağlıklı olabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.